Hep popüler söylemler var. Yani popüler söylemler hep popülerdir. Yani bunlar hep patlıyor zaten. Yani mesela size bir şey söyleyeyim. Yani sonra bu konuyu geçebiliriz. Yani kendisi, e, işte şeyle uğraşan insanlar var. İşte K vitamini için, magnezyum için diyen insanların çoğu altmış beşinde yetmişinde ölmüştür. E, kendileri uzun yaşayamamış. Yani tavsiyesi ben onu dinlemem. Mesela dikkat ediyor musunuz? Mesela bazı adam diyor ki işte saç dökülmesi için diyor şunu yapın diyor. Adamın saçı yok yani. Şimdi hani ya şaşırıyorsun. Adam şunu diyor, bilmem ne diyor. Adamın kendisinde o yok.
Adam kelliyi seviyordur hocam. Sa- saç öner, saç çıkmasını isteyenlere katkısı vardır da kendisi kellilikten mutludur.
Ya ya ben şimdi ya, ya işte ama ne yapayım? O, ya şimdi kelin ilacı olsa kendine sürer ya. Ali abi biliyorsun ya.
<laughs> Çok harikasın.
Evet.
Harikasın. Hocam geçen konuşurken, e, geçen e, konuşurken söylemiştik. E, aslında hatalıyız diye. Yani hata derken dünyaya geliş itibariyle hatalıyız. Canlı anlamında söylediniz. Ya benim merak ettiğim şu, mutlaka siz felsefi anlamda bir bilim adamı olarak da çok soruyorsunuzdur. Bununla ilgili mutlaka araştırmalar da yapıyor. Bununla ilgili de bulduğunuz sonuçlar ya da kendinizle tartıştığınız düşünceler olduğunu düşünüyorum. Neden hayata geliyoruz hocam? Niye burada böyle bir hayat var? Yine sizinle daha önce konuştuğumuz bir programda aslında dünyadaki forma, form üzerinden baktığımızda başka yıldızlarda da aynı hayatın daha gerisi ya da daha gelişkin ya da benzeri hayatlarında olabileceğini söylemişsiniz, söylemiştiniz. Bir anlamı var mı hocam bu hayatın? Yani insanın ortaya çıkışının bir nedenselliği.
E, tabii ki yok yani Ali abi, yani bu soru soru mu şimdi yani? Hayatın bir anlamı yoktur abi yani.
Soru hocam, soru hocam.
Hayat, bir canlılığın, canlılığın bir anlamı yoktur. Yani insan neden var? Ya hiçbir anlamı yok yani ondan yani hiçbir anlamı yok. Sen koyun neden varsa sen de ondan varsın bu. Ya koyunun bir anlamı var mı dünyada? Yok kardeşim. Koyun olmasa olur.
Koyunun bir anlamı var hocam, insanlar yesin diye var.
Ya, ya ne alakası var ya? Sen onu yediğin için öyle o.
<laughs>
Ya ne alakası var ya? Yani sen o zaman ya koyun olmasa başka bir şey yerdik yani. Mesela bunun gibi. Ya hayatta hiçbir şeyin anlamı yoktur yani. İnsan neden var dünyada? Bir anlamı var mı? Yok kardeşim. Yok. Bitti. Bu kadar.
Vay anasını, anlamsız bir hayatı mı yaşıyoruz hocam?
E tabii ki. Zaten bu kadar insan, bu kadar bu kadar insan hayatı anlamlandırmaya çalışıyor.
Ama anlam...
Bak bu kadar tabii ne ya çünkü hayatın anlamı olmadığı için bu sefer herkes bunu anlamlandırmaya çalışıyor ama net bir sonuç yok.
Evet hocam.
Mesela şimdi bu şuna benziyor mesela. Hemoroidin bir ilacı var mı net? Yok. Kaç tane ilacı var hemoroidin? En az yirmi tane sayalım. O zaman bir hastalığın ilacı çoksa tedavisi yok demektir. Bu da öyle. Eğer bir şey hakkında çok konuşuyorsanız onun bir anlamı yok demektir. Ya tedavisi yok demektir. Yani bu kadar basit.
Mesela insanlar elli bin tane aşk şiiri yazmışlar, aşk şarkıları. Mesela bakıyorsun hep aşk şarkılarının ses, şey, sözleri aynı. Hep ayrılıyorsun, acılar çekiliyor. Ya aşkın bir anlamı yok ki abi. Aşk bir anlamsız bir şey. Aşk nedir? Kadın ve erkeğin birbirine duyduğu cinsel libido ya, başka bir şey değil ki. Yani bu kadar ya, bu kadar. Bir libido, libido. Yani şimdi sen desen ki birine gidip ya benim sana karşı libidinal bir enerjim var. Ben seninle cinsellik yaşayıp çocuk yapmak istiyorum. Ben bir basit memeliyim desem kız der ki deli lan bu der. Ama desem ki kıza ben sana aşığım desem ha bak o zaman olabilir diyor. Aynı şey. Ya bunların hepsi laf cambazlığı ya, bu kadar.
Neyse o cümleyi kuracaktım ama geri çektim, yutkundum hocam. Ee, lib- libidom atağa kalktı.
Ben anladım. Aynen öyle. Yani üzgünüm. E şimdi ya insanlar işte buna rasyonalizasyon deniyor, sosyalleşme deniyor.
Üz- ü- üzgünsün ama hocam biz hani gençliğimizden biliyoruz. Sana aşığım ama cinsellik hissetmeden aşığım derdik bir de hocam ya.
O yalan. Öyle, öyle bir şey yok, öyle bir şey.
Anlam mı katardık hocam aşka? Ya da o cinselliği söylememek için onu mu söylerdik?
Ya tabii ki.
Kıvırır mıydık yani fark etmesin diye?
Tabii o ya, o şöyle hani bir şey vardır ya abi yanlış anlama ben kimseye veresiye vermiyorum.
<chuckles>
Yani sana değil yani. Kimseye vermiyorum.
<chuckles> Allah.
Orada bir metafor var. Yani koy yan cebime metaforu.
Ya hocam şimdi izleyicilerimiz de diyor ki yıktın bizi hoca ya. Yani şimdi ulan hiçbir anlamı yoksa niye yaşıyoruz hocam o zaman?
Abi yaşamak işte şimdi şöyle bunu anlattım ya geçen. Çünkü yaşam için devreler konmuş. Yani mesela bugün neden ölmedik mesela? Bugün ölebilirdik mesela. Kafana sıkabilirsin, yüksek bir yerden atlayabilirsin. Ölürsün, bitti abi. Atarsın, ölürsün, bitti. Ama neden ölmüyorsun? Bir haz beklentin var. Mesela yemek yemek zevkli bir şey. Anda yutunca iyi oluyor mesela. Cinsellik zevkli mesela. Dışkılamak da zevkli. Mesela oral faz.
Yemek yemek.
Yani yemek işte oral, anal, anal dışkılamak, bir de cil, cinsellik, fallik yani. Bunlar zevkli. Bu zevkleri yaşarım diye.
E bunlar hayvanlarda da var hocam. Bunlar hayvanlarda da var.
Yani o da aynı zaten. Aynı devreler var beynimizde. O da aynı. Biz de aynıyız. Biz ne yapıyoruz mesela şimdi? Ulan diyoruz bu hazları alır mıyız? Alırız. E o zaman bu hazları almak için bir daha yaşamaya devam ediyorsun. Bir gün daha duruyorsun. Yoksa yaşamak öyle hani şey bir şey değil ki yani insanlar için aman aman öyle bir şey değil ki mesela. Mesela bakıyorsun e, hani insanlar zaten haz alamayınca ne oluyor? Buna anhedoni deniyor. Neyin bulgusu? Bu depresyonun bulgusu. Depresyon gelince haz alamıyorsun. O zaman iki evre var insanda. Haz alan devre, haz almayan devre. Haz almayan nedir? Depresyondur. O da ne yapıyor? İntihar meyili oluşuyor. Bak ne kadar basit. Ya buradan şu ortaya çıkıyor. Haz alırsan devam ediyorsun yola. Haz almıyorsan sonlandırıyorsun. Bu kadar.